Herkese merhaba. Bugün sizlere çok önemli bir kodlama uygulamasından bahsedeceğim. Uygulamanın adı Scratch Junior. Uygulamanın içeriğinden bahsetmeden önce biraz uygulamadan bahsetmek istiyorum. Scratch Junior, dünyaca ünlü bilinen Scratch uygulamasının Junior versiyonu, yani ilkokul ve anaokulu için kullanılabilen bir versiyonudur. Bu uygulamayı internetten indirmeniz gerekiyor. İndirme linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Uygulamayı açtığımda beni böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda ev işaretine tıklıyorum. Tıkladım. Ve böyle bir ekran karşıladı beni. Bu ekranda da ilk projemi yapmak için artı butonuna tıklıyorum. Tıkladım. Ve bekliyorum açılmasını. Bu arada uygulama çok geniş kapsamlı, çok fazla özellikli bir program olduğu için e, bu uygulamayı bölümler halinde yayınlayacağım. E, bir beş bölüme sığdırmayı düşünüyorum tüm uygulamayı. E, bu birinci bölümümüz olsun. Uygulama açınca beni böyle bir ekran karşıladı. Bu ekranda şurası benim sahnem. Burada ben karakterlerimi hareket ettireceğim, karakterlerimi konuşturacağım ve burada ben kendi hikayemi yaratacağım. Scratch Junior için aslında bir hikaye oluşturucu diyebiliriz. İlk olarak sahneme bir arka plan yapmakla başlıyorum. Dediğim gibi birçok özelliği var uygulamanın ama ben bugün sizlere iki üç tane özelliğinden bahsedeceğim. Diğer özelliklerini farklı videolarda bulabilirsiniz. İlk olarak sahneme bir arka plan ekleyeceğim. Arka plan eklemek için şurada gördüğümüz manzara resmine sol klik tıklıyorum. Ve beni böyle bir ekran karşılıyor. Buradan hoşuma giden bir sahneyi seçerek şunu seçiyorum mesela, gerçekten bir tiyatro sahnesi seçeyim. Seçtim ve buradaki onay tuşuna, tamam tuşuna tıklayarak sahnemi ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi sahnem eklenmiş oldu. Bakın burada bir karakterim var. Ben buraya farklı karakterler de ekleyebilirim. Bunun için buradaki karakterimin altında yer alan artı butonuna tıklıyorum. Tıkladım ve benim sahneme ek- ekleyebileceğim birçok karakteri burada görmüş oldunuz. Örnek olarak ben bir tiyatro sahnesi eklediğim için şuradan bir insan karakteri seçebilirim. Şurada yürüyen kız karakterini seçeyim. Tıkladım ve bakın buradaki yine onay butonuna tıklayarak karakterimi sahneye eklemiş oldum. Bir tane daha ekleyelim. Bir karakter daha. Onun için yine burada bir artı işareti var. Bu artıya tıklıyorum.
Ve yine buradaki insanlardan şunu, yürüyen erkeği seçiyorum. Seçtim. Ve bu arada father diyor. Demek ki bu baba, bu da anne. Bir baba bir annenin hikayesi olsun öyleyse. Şuradaki onay butonuna tıklayarak ikinci karakterimi de eklemiş oldum. Ardından buraya mesela bu karakterin fazlalık olduğunu düşünüyorum. O zaman şimdi de karakter silmeyi öğrenelim. Karakteri silmek için de karakterimin üzerine sol klikle basılı tutuyorum. Faremin sol kliğine basılı tutunca bakın şöyle bir çarpı geldi ve karakterim hareket etmeye başladı. Şimdi bu çarpıya basınca o karakterin silindiğini görebilirsiniz. Bu videoda bu kadar anlatıyorum. Bir sonraki videomuzda karakterlerimi düzenlemeyi ve buradaki özellikleri sizlere anlatacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.